Evet, kayıtta mıyım? Kayıttayım. Merhabalar. Yaklaşık beş yıl olmuş. En son videomu iki Temmuz iki bin on dokuzda atmışım. beş yıl sonra tekrardan geri geldim. Bir paketim çıktı. Hem paketim çıkmışken paketin de biraz mesafeli bir paket. Şu vizörümü kapatayım. Çok size rüzgar sesi gelmesin. Uzak bir paket çıkmışken videomu da çekeyim dedim. Giriş videomu. Evet, bundan beş yıl önce başlamıştım. <laughs> Bir R birim vardı. Niyetim normalde R bir ile videolar çekmekti. R bir ile viraj videoları, gazlama videoları çekmek. Bir yandan kendimi geliştirmek. Hem kendimi geliştirmek hem bunu size gösterip sizin de kendinizi geliştirmenizi sağlamaktı. Tabi amaçladığım gibi olmadı. Ee, ben YouTube'a başladım. Benim R birimin başına gelmeyen kalmadı. Ve bu aylarca sürdü. Motorumun parası kadar belki masraf ettim motora. Ve en son toparlanamayınca da sattım. Bu, e, videolara başlarken de işte R bir toparlanamadığı dönemde bari dedim boş durmasın kanal. O sırada da zaten kuryeydim ve kuryelik videoları çekmiştim. Ama tabii başlama amacım bu olmadığı için ve çok aşırı masraf etmeye başladığım için de moralim bozulmuştu. Bir de <laughs> GoPro almıştım ben onu dönem. Bu GoPro'larda ses dönüştürücüsü var. E, kaliteli ses almak için onu almak zorundasınız. Onu almıştım. Anam da onu benim makinede yıkamış yanlışlıkla. Ben YouTube'u aslında öyle bıraktım. Her şey benim anamın, benim GoPro'nun ses dönüştürücüsünün makinede yıkamasıyla bitti. Bırakmama o sebep olmuştu. Daha sonra ben YouTube'u bıraktım ve YouTube'daki videolar çok izlendi. Yani ben YouTube'u bıraktım. Benim belki yüz elli abonem vardı. üç yüz beş yüz kişi izlemişti videolarımı. Ne zaman bıraktım ki binlerce izlenmeye başladı ki son videom altmış küsür bin izlenmiş. Abone sayım bini geçmiş. Ee, çok güzel yorumlar gelmiş. Son iki üç günden beri nasıl video çekmişim, işte gelen yorumlar falan hepsine bakıyorum. Bütün yorumları okudum. Çok güzel yorumlar yazmışlar arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. İnşallah gene beğenirler ki o dönem beni on üç yaşında izleyen bir çocuk şu an on sekiz yaşında. Yani evlense çocuğu olur adamın gerçeği. Her şey eskisi gibi olur mu bilmem ama. Merhabalar. YouTube'dasın şu an bak. <laughs> Aynen. Havalimanına gidiyorum. Gelince burada olursan uğrarım. Tamam. Evet, bu arkadaşla mesela havalimanında beraber çalışıyorduk. Bu arkadaşı kuryeliğe ben soktum. O dönem böyle ee, işte kazandığımız paralar havalimanında asgari ücret veriyorlar falan. Ben de dedim ki birader bu böyle olmaz. Kendisi de motorcu zaten. Gel dedim seninle kuryelik yapalım ki daha önce de aklında hiç öyle bir fikir yokmuş. Bir anda beraber kurye olduk.
Bu kanal biraz da onun için açıldı diyebilirim. Açıldı dediğim yani tekrar onun için başladım. E, kuryelik çok farklı bir yere gelmiş. Yani benim bıraktığımdan bu yana biz o zamanlar iki bin yılının köleleri bizdik. Yani Burger King'de kuryeydim. Ama şu, şu an durum çok farklı olmuş. Yani kuryelik çok başka bir seviyeye gelmiş. Gerek kazandığı paralar olsun, gerek yani eskiden bize ite köpeğe davranır gibi davranırlardı. Şimdi kı- kıymete binmiş yani kuryelik. Bu kanalı kimler izlemesi lazım işte? Yani benim gibiyseniz eğer, eğer üniversite mez-, ben üniversite mezunuyum. Üniversite mezunu olma şartı yok tabii kanalı izlemek için. Ben mesela üniversite mezunuyum. Bugün benim arkadaşlarımın birçoğu polis olan oldu, asker olan oldu, bankacı olan oldu, gümrükçüsü oldu. Ama benim gibi hiyerarşiye gelemiyorsanız ve gidip de bir yerde de milletin ağzına bakıp asgari ücret para kazanmak istemiyorsanız kuryelik inanılmaz bir meslek. Burada biraz ben size kuryeliği anlatacağım. Ee, dezavantajları nedir, avantajları nedir? Yani bir de çok aşırı fazla firma çıkmıyor. Ya farklı bir boyut kalıyor. Mesela bu motor benim. Ben şu an artık kendi motorumla çalışmaya başladım. Bunların hepsini size aktaracağım. Ki artık e, ülkede de yani para kazanmak biraz zor. Para kazanmak zor değil de geçinmek biraz zor e, kazandığım paralarla. Daha çok para kazanabileceğiniz bu işte. Size her şeyi aktarmaya çalışacağım. Tabii bu kanalda sadece kuryelik videoları olmayacak. Motor tanıtım videoları olur, gazlama videoları olur, viraj videoları olur. Yani nacizane kendim yapabildiğim kadar ki iyi motor sürdüğümü düşünüyorum. Yıllardır çocukluğumdan beri motor süren biriyim. Çok farklı motorlarım oldu. Kendi tecrübelerimi bir nevi eğitim şeklinde anlatırım. Eğitim dediğim de yani o biraz küstahçı olabilir. Ben kimim ama e, ya işte mesela nasıl viraj yatar? Ben kendim anlatırım. Benim doğrularım yanlışlarım beraber tartışırız. İnşallah tekrar videolarım tabii çok beğenilir. Güzelce izlenir. Büyük heveslerle başladım. O zaman da hevesle başlamıştım. Nasip olmamıştı. İnşallah bu sefer güzel bir kanal büyür. İyi izlenmeler almak bana nasip olur. Bu arada bir iki deneme yaptım ben. Ses denemesi yaptım daha doğrusu bir otuz kırk saniyelik. Hepsinde benim şu an kafamda ben Racerstar var. Benim eski profesyonel kaskım var. Bu kask inanılmaz sessiz bir kask. O yüzden de sanki yani benim sesim öyle bir geliyor ki şu anda da muhtemelen öyle geliyordur. Sanki video ses eklemişim gibi geliyor. Hiç o yüzden rüzgar sesi falan yok. Şöyle bir açayım vizörü. Vizörü açtığım zaman hafif bir uğultu geliyor olabilir.
Ee, tabii bunları ayarlayacağım hepsini. Daha önce bu eski videolarımı izledim. İşte hiç edit yapmayı bilmiyordum. Gerçi hala bilmiyorum ama o dönem ben Play Store'dan bedava bir tane program indirmiştim. Video düzenleme programı. GoPro ile çekiyordum. GoPro'dan telefonu atıp kesmem gereken yerleri kesip gönderiyordum. O programda görüntüyü leş gibi yapıyormuş. Ondan sonra size atıyordum. Görüntü kaliteleri çok kötüydü. Küfürlerin hiçbirini kesmemişim. İşte müşteriye gitmişim, müşterinin yüzünü şey yapmamışım. Bunların hepsini öğrenmeye çalışacağım. Şu an çok güzel bir kamera aldım. Görüntü kalitesi güzeldir herhalde diye tahmin ediyorum. Kaliteli içerik çekmeye çalışacağım. Yani buna başladım demek için ya da boş boğazlık yapmak için başlamayacağım YouTube'a. İnşallah planladığım gibi olur. Oy. O dönem dediğim gibi çok güzel yorumlar gelmiş. Yani abi muhabbeti sohbeti çok sarıyor demişler. Herhalde eski şeyim var mı bilmiyorum. İzledim, çok aşırı heyecan yapmışım. Ben de biraz sosyal anksiyete var herhalde. Bilmiyorum. Öyle bir şeyim var mı ama bak şu anda da inanılmaz heyecanlıyım. Belli etmemek için biraz hızlı konuşuyorum. Yoksa gene böyle duraksaya duraksaya konudan atlaya atlaya konuşacağım ki belki de öyle konuştum. Onu da bilmiyorum. Bunların hepsini göreceğiz. Hepsini beraber tecrübe edeceğiz arkadaşlar. Bakalım, ben yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Abi evet güzel muhabbetin sohbetin var diyebilirsiniz. Ah be eski abi yok diyebilirsiniz. Bunları diyebilirsiniz. Benim moralimi bozmayacak şekilde bana yorum yapın lütfen. Çünkü ben bir seksen sekiz boyunda yüz kilo camış gibi bir herif olabilirim ama içim yumuşacık benim. Kalbim yumuşacık. Yumuşacık. Ne ekmek arası kafe nerede lan? Oh. Din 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 din. Ekmek arası. Adam dedi ki ben burada oturuyorum. El yaptı bana sanırım o. Efendim kayıtta mıyım? Kayıttayım. Evet. Devam ediyoruz. Oy. Evet, bir paketle beraber teslim etmiş olduk. Oh. Bu videoda çok şeye girmeyeceğim işte şöyle olur böyle olur işte kuryeli. Bu videoda anlatmaya. Bu video biraz daha benim gibi giriş videosu oldu. Bir bir <laughs> giriş videosu.
İnşallah iyi olur. İnşallah izlenir. Muhabbetim sarar. Kendimi samimi şekilde aktarmaya çalıştım. Bu arada YouTube'da bazı videoları izledim. Kuryelik videoları bayağı çoğalmış. Farklı farklı kanallar açmışlar. İşte kuryelik yaparak motor almak gibi böyle benim o dönem YouTube'a başladığım yaştaki arkadaşlar da video çekiyor. Gayet güzel videolar çekiyorlar. Tabii kuryeli ben tam izlemedim videolarını ama kuryeli gayet güzel aktarıyorlarsa ne güzel yani, güzel bir şey yapıyorlar. Abim. Çok fazla rüzgar var. Ama sesimi etkilediğini ben hiç zannetmiyorum. Çok güzel ekipmanlar aldım. <laughs> Bakalım ekipmanlar iyi olur inşallah. Artık anam babam memlekete yerleştiler. Babam emekli olunca. Yani öyle kamera mıydı, ses adaptörü müydü de yıkayacak kimse de yok. Artık çamaşır makinem de yok. Elimde yıkıyorum. Evet. Evet. Evet, elimde de <laughs> elimde yıkıyorum artık. Bakalım şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim. Her hafta düzenli olarak video atmaya çalışacağım. Dediğim gibi bütün videolar olur. Kuryelik videolar olur. Tanıtım, gazlama videoları olur. Motor tanıtımları olur. Olur da olur. İnşallah da güzel olur. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.